Bütün arkadaşlara hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Ee, tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, bu ara pek yayın öyle hani video paylaşamıyorum. Bu ara yoğun çalışıyorum. Dediğim gibi toptancının borcuna odaklandım. İnşallah iyisinizdir. Ee, mücadeleniz daim olsun. Benim gibi mücadele veren bütün arkadaşların canı gönülden kutluyorum. Allah hepinizin yar yardımcısı olsun. Bugün toptancıyı aradım işte arkadaşlar. Ee, iki günde olanları anlatayım size. Toptancıya söyledim, borcu artık bu şekilde ödeyeceğim. Daha mal almayacağımı söyledim. Arkadaşlar şu an çok sıkı bir çalışma yapıyorum. Ee, normal iş yerimden senelik izin aldım. Birikmiş biraz iznim vardı. Ee, önümüzdeki hafta arkadaşlar bir beş günlük izin ayrıldım. Hafta sonları da dahil olacak işte. Toplam dokuz gün iznim var. Şimdi bugün bir hesap kitap yaptım arkadaşlar. Pazardaki mal toptancının borcunu karşılamıyor. Ee, o yüzden mecbur koşturmak zorundayım. Dolar gitgide artıyor. Dolar borçla o, e, borcum dolarla olduğu için mecbur hızlı bir şekilde çalışıp kazandığım parayı dolara çevirmek zorundayım. Şimdi şöyle bir karar verdim. Hafta içi akşamları ek iş yapıyorum ya. Ek işten aldığım paraya mal alacağım arkadaşlar. Aldığım malda bit pazarında satacağım. Hızlı giden ürünler alacağım. Onu da çevirip o şekilde toptancıya borç ödemesi yapacağım. Şu anda böyle bir yol izleyeceğim. Ee, bir buçuk ay içinde borcuna kadar düşürsem ya arkadaşlar, şu an net borcum toptancıya tam yüz yirmi sekiz bin lira T L olarak. Ee, dolar olarak da üç bin yüz altmış lira. Şu an hedef koydum. Ee, bunu bir an evvel bitirmem gerekiyor. Çünkü başka olmayacak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Toptancının borcunu bitirirsem arkadaşlar kendi paramı çevireceğim. Kendi ana paramla mal alacağım. Benim haftalık kazancım arkadaşlar tahminime göre elli bin lira altmış bin liraya ulaşacak. Yani ben iki ay içinde evimi de alabileceğim, motorumu da alabileceğim. Yavaştan artık ben büyüyeceğim, yatırımlarım da büyüyecek. Şu an acil fonda tuttuğum param var. Eğer toptancı çok sıkıştırırsa ondan ödeyebilirim. Ancak arkadaşlar ben şu an amacım e, köşeye koyduğum bu parayı ellememek. Benim amacım bu parayı ya, kendim malımı alıp bu parayı çevirmek. Normalde onu ödesem e, rahatlar mıyım? Rahatlarım. Ancak arkadaşlar ben bu şekilde çalışarak ödersem ben o paramı çevirip büyüyeceğim zaten. Şu an onun için uğraşıyorum. Ee, bakalım bu pazar ne olacak? Ve asıl zorluk şu. Asıl satılan mallar satıldı pazarda. Satılmayan yavaş giden ürünler şu an elimde kaldı. Onlar sıkıntı. Şimdi bakalım bu hafta Allah nasip ederse arkadaşlar e, bu, pa-, bu pazar ve diğer pazara tahminim benim toptancıya en kötü ne kadar bir elli bin lira para atmam lazım arkadaşlar. Ben toptancıya elli bin lira para atsam geriye yetmiş bin lira borç kalıyor. İki hafta içinde.
Haftada ben bu hafta zaten akşam üzerleri yine nereden baksanız e, hafta içi beş gün bir altı bin lira falan para topluyorum. E, altı desen diğer haftada işte gündüzler çıkacağım. Bakalım ne toplayacağız. Tahminim önümüzdeki hafta inşallah bir hafta içi bir on beş falan toplarım. Bu hafta da elde satılmayan ürünler de inşallah satılır. Bir yirmi, bir yirmi beş de öyle toplarsam gerçekten rahatlayacağım. Artık bitirmem gerekiyor çünkü benim elim kolum bağlı. Arkadaşlar borca mal al öde olmuyor. Niye olmuyor? Abi dolara her gün zam geliyor. Amına koyayım para, mal alıyorum tamam mı? Atıyorum arkadaşlar. beş dolarlık mal aldım ananı sikeyim. Sabah bir uyanıyorum dolar bir, bir lira bir dolar zam gelmiş. Abi bir dolar yapıyor sana kırk kırk beş lira. E kardeş benim onu pazarda arttırmam gerekiyor. iki üç dolar arttırmam gerekiyor. Çünkü karı kurtarması lazım. Masrafı kurtarması lazım. Ve de öyle de arttırdım mı satış olmuyor. O yüzden arkadaşlar e, kafaya koydum, borca mal almayacağım artık ve e, şunu da kendim artık geri edindim. Daha sikti sen abi yok. Borç yok abi. Kimseye borç yapmayacağım, borç almayacağım. Eğer ki e, dediğim şekilde ilerleyebilirsem şu bir buçuk ay içinde arkadaşlar bir, für, bir fürya yapıp e, iki hafta içinde elli bin lira borç ödersem toptancıya e, şöyle bir şey yaparım. Nedir onun adı? Geriye kalıyor zaten yetmiş lira falan. Evet yetmiş lira kalıyor. İşte bir hafta daha senelik izin bir şey yaparım. Orada da bir on beş yirmi toplayıp ödesem elli bin lira kalıyor. Artık o kalan elli bin lirayı da acil fon paramdan öderim. Yapacak bir şey yok onu. Geri kalan para da zaten benim olmuş olur. En azından o parayı çevirmeye başlarım. Yeniden acil durum fonunu bir şekilde toparlarım. Ama şu an e, cepteki bütün parayı oraya vermek istemiyorum. Bakalım nasıl ilerleyeceğiz, nasıl olacak, ne bitecek onu takip ediyorum. Normalde eğer ki toptancının beni bir buçuk ay idare edebileceğini bilsem zaten bir buçuk ayda ben kapatırım. Nasıl kapatırım? Ya şimdi günlük bin lira ek işten gelse arkadaş, tamam mı? Ee, bir buçuk ayda ne yapar? altmış bin lira, kırk beş bin lira para yapar. E on beşte öyle toplasam işte senelik izin ayırdım. Hadi pazardan da hafta sonları yine gelse on bin lira. Ben bir şekilde bunu bir buçuk ayda kapatırım. Ama abi artık dönmüyor çünkü e, toptancı da sıkıştırıyor. Dayanacak gücüm yok. Sevmiyorum abi. Ben borcu sevmiyorum. Abi borç varken hiçbir bok olmuyor. Ben bu adam borcunu kapattıktan sonra ben ilerleyeceğim. Arkadaşlar şu an hedefim, planım bu şekilde. Ee, ilk odak noktam, ilk hedefim yani bir buçuk ay içinde hedef koydum. Bir buçuk ay içinde ben bu toptancının borcunu bitirmem lazım. Bana çok büyük engel abi. Yemin ediyorum size ne kendi paramı çevirebiliyorum abi. Ne kendi paramla bir şey yapabiliyorum. Abi dolara borç almak sıkıntı. Döviz borç almak, altın borç almak sıkıntı. Bugün ata altınım var mesela benim iki tane. Abi bugün bir arttı, ananı avradını sikeyim. Lan normalde kar değil bu arkadaşlar. Vallahi kar değil. Bu şey e, ne derler hani. Para değerini koruyor. Ya paramız her gün değer kaybediyor. O yüzden arkadaşlar ben işte e, toptancının borcunu kapatıp çıkayım. O, onun için sıkıntı yok abi. Sonuçta dolar borç adam umrunda değil. Dolar arttıkça adam kar yapıyor. Olmuyor abi. E, kapatacağım. Zaten bir de şöyle bir mevzu var.
Allah razı olsun, tamam adam kötü günümüzde borca da mal verdi, harca da mal verdi. Bak ondan önce yine toptancım vardı veriyor diyor diyor. O toptancıyla aram niye bozdu? Fazla pahalı mal veriyor vesaire vesaire. Abi bu ondan da pahalı mal veriyor. Yani size şöyle söyleyeyim. Her üründen en kötü karı abi, en kötü karı on on beş dolar kar koyuyor. Normalde arkadaşlar toptan mal alındığı zaman o kadar kar konmaz. Bu serkine bana yansıyor, ben zarar ediyorum. Bakalım Allah büyük. Ne olacak, ne bitecek. Ee, bundan sonra takipteyim. Hedefim dediğim gibi bu toptancının borcunu kapatmak arkadaşlar. Bir aylık süreçte ben bunu kafaya koydum. Onu bitirirsem dediğim gibi çok hızlı bir yükselişim olacak. Şu an portföyümde bu hafta içi ne dört bin yedi yüz lira para ödemesi yaptım. Ee, yapmadım aslında. bin yedi yüz lira ekstra ödeme yaptım. Ve şöyle bir şey yapıyorum. İnt-, e, internette ürün satıyorum. Ürünlerini internete koyuyorum. Müşteri çıktıkça veriyorum karı, o şekilde de azaltmaya çalışıyorum. Adama ben kötü demem, Allah razı olsun. Adam gerçekten tabii ki karını koyacak abi. Adam borca mal vermiş. Ben o adam sayesinde çok iyiliğini gördüm abi. Hakkını yemem. Kimse kimseye dört, dört bin dolarlık mal da vermez. Adamın ben kötülüğünü görmedim. Ama dediğim gibi ben borcu sevmiyorum. Borç oldum mu arkadaşlar el kol bağlanıyor. Ben artık borcumu bitirip, e, kendi paramla mı alacağım? Ha şunu söyleyeyim. Kendi paramla da başka toptancıdan almayacağım. Ben yine belli bir süre bu adamdan alacağım. Ben bu adamın ekmeğini yedim abi. O benden kazandı ama ben de ondan kazandım şimdi. O öbür şekil ihanete girer. Bakalım nakite döndüğümüzde biraz daha belki indirim yapar vesaire. Şu an e, psikolojim bozuk, yalan yok. Çünkü arkadaşlar çok zorlanıyorum. İnanın ben ilk defa hani o kadar borcadım, zorlamadım ama bu serkine acayip zorlanıyorum. Zaman kısa olduğu için zorlanıyorum. Çünkü bu zaman zarfında borcu bitirmek zorundayım ben abi. Dur bakayım ne olacak yani. Koşuşturuyoruz abi, boş durmuyoruz. Hiçbir şekilde de boş durmayı düşünmüyorum. Pes etmeyeceğim. Yani her zorluğa ithafen dediğim gibi arkadaşlar bende pes etme olayı yok. O bitti artık. Pes eden hiçbir şekilde kazanamaz. Ben toptancının borcunu bitirdikten sonra arkadaşlar benim tahmini kazancım yükselecek ve ondan sonra Allah'ın izniyle hayallerime daha hızlı bir şekilde ilerleyeceğim. Şu an bana bu engel. Bakalım ne olacak, beklemedeyiz. Asıl zoruma giden abi o kadar borca mal aldık, ödedik, aldık, ödedik ve ben şunu gördüm. Bu yaptığım ticarette ben aslında sadece adama çalışmışım. Cebime doğru düzgün bir şey koymamışım ki. Ben onu gördüm. O yüzden arkadaşlar hiç borca gerek yok. En güzel kendi paramızı çevirip kendi paramızı etmek. O da neden? Abi dolar arttı sürekli. Ben mal alırken otuz yedi liraydı. Şu an dolar kırk bir dolar. bir dolar bir T L. Mecbur hızlı bir şekilde ödemem lazım.
Arkadaşlar bana müsaade, hepinize Allah'a emanet ediyorum. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Eğer kanalımı beğenip abone olursanız teşekkür ederim. Olmayandan da Allah razı olsun. Hiç sıkıntı yok. Ee, desteklerinizi bekliyorum. Bu görüşüm, bu düşüncem hakkında da yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü sizin de aklınıza ihtiyacım var. Dediğim gibi arkadaşlar, ben akıl almayı çok seven bir insanım. Ona göre kendime şekil ve yön veriyorum. Yorumlarda da desteğinizi bekliyorum. Hayırlı akşamlar, Allah'a emanet olun.